Çok hızlı çekelim çünkü çok ağır. <laughs> Gerçekten zorlanıyorum.
Evet.
Biraz zor şartlar altında bir çekim.
İsterseniz başta
Dizim görünüyor mu Fatma şu anda? Merhabalar öncelikle. Bomba gibi bir çekilişle geldik. üç bin beş yüz liralık bir sepet var. Taşımakta güçlük çekiyorum. Öyle güzel ürünler ayarladık ki. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi kolonya grubumuzdan koyduk, solüsyonlarımızdan koyduk. Yani şöyle söyleyeyim. Firmamızda olan bütün ürün gruplarından birer adet tek tek koyduk. Ve özellikle keyifle kullandığım farklı ürünleri denemeniz için işte atıyorum ananaslı sıvı sabun koyduk, lavantalı köpük koyduk, amber koyduk kolonya olarak, klasiklerden de vazgeçmedik. Klasik limon kolonyasını da koyduk. Çok güzel ürünler hazırladık sizin için. Siz keyifle güzel günlerde kullanın diye. Sadece bu sepeti vermeyeceğiz tabii. İkinci olarak bir tane hediye çekimiz olacak. Tek seferde iki bin beş yüz liralık alışveriş yaptığınızda firmamızda beş yüz lira indirim, iki bin lira sizde. Fiyatlarımız sabit ve bu bir ay için geçerli olacak. Çekiliş yapıldıktan sonraki bir ayı kapsayacak. Çekilişimizi üçüncü olarak hediye edeceğimiz ürün de sihirli tablet mop. Bu ürünü ben kendi evimde de kullanıyorum. Bu da yedi yüz elli liralık bir ürün. Üçüncü çekilişte çıkan arkadaşımıza hediye edeceğiz. Ürünü açayım göstereyim. yüzde yüz yerli bir ürün bu arada. Şöyle güzel de bir rengi var kendisinin. İki tane haznesi var. Kirli su haznesi ve temiz su haznesi. Bir tarafa İşte sıcak suyunuzu koyabilirsiniz, soğuk suyunuzu koyabilirsiniz, çamaşır suyunu koyabilirsiniz, yüzey temizleyicinizi koyabilirsiniz. Hangi ürünle temizlik yapmak istiyorsanız o yüzeye koyup yıkayıp öbür tarafta da direktmen suyunu süzdürüp şurada yıkama, şurada da kurutma şeklinde şöyle bir başlığı var. Teleskopik başlık aynı zamanda bu. Şöyle eğilebiliyor rahatlıkla yüzeyde temizlik yapabilirsiniz. Yani fırça şu vaziyetteyken yerde temizliğinizi <coughs> rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Bunlar da saplarım. Bu üründe iki tane alternatifimiz var. Bu en pahalısı bu arada. <coughs> Patron masraftan çekinmedi. Patron çıldırdı. Toplamda beş bin iki yüz elli lira değerinde hediye ve indirim sizlere tarafımızdan. Bu arada bu ürün çok da fazla yer kaplamıyor. Normal böyle yuvarlak dönen spin moplara göre çok daha az yer kaplıyor. Seviyorum bu ürünü ya. Kendim de kullanıyorum. Sizler de kullanın efendim. Çıkın çıkın gelin M S Ambalaja. Kaydedecekler, beğenecekler, M S Ajansı ambalajı takip edecekler. üç tane arkadaşınızı yorumlara mutlaka etiketleyin. Bizi takip etmiyorsanız, ajansımızı takip etmiyorsanız üzgünüz, olmuyor. Ramazan'dan bizden size güzel bir armağan olsun. Eyüp Sabri Tuncer'in firmamıza katılması şerefine, mübarek Ramazan-ı Şerif'in bereketi üzerine böyle bir çekilişe gelmek istedik. Katılımlarınız değerli. Sizleri sayfamıza bekliyoruz. İyi Ramazanlar. Bak mesela yerde de kaymasın diye silikon uçları var. Ay heyecanlandım. Söylerken çok heyecanlandım.